Değerli izleyiciler, merhaba. Uzun bir aradan sonra merhaba. Bir süredir program yapmıyorduk. Mukavemet TV'ye teşekkür ediyorum. Bir öneri getirdiler. Bir süre yapabildiğimiz kadar düzenli aralıklarla program yapmaya çalışacağız. Bu program serisinin ilk programı. Farklı bir program şekli olacak bu. Benim YouTube'da sunumlarım var, takip edenler biliyor. Bu sunumlar daha farklı bir formatta yapılmıştı. Bu programlar daha sohbet havasında olacak. Bana sunumlar sonrasında gelen eleştiriler nedeniyle yeni bir bu şekilde bir program formatı yapma ihtiyacı hissettim. Sohbet edeceğiz yani. Zaten başlıkta da görüyorsunuz, insan üzerine dedikodular. Çok hızlı konuşmayacağım, yavaş konuşacağım. Böyle bir eleştiri vardı. Ders anlatır gibi anlatmak eleştirisi vardı. O yüzden hazırlık yapmadan konuşacağım. Bir sohbet olacak bu. Bu nedenle bu sunumlar tek izlenimlik bir sunum gibi düşünmenizi istiyorum. Bir defa izleyin yani. Çünkü her cümlemin üzerinde uzun uzun düşünülmüş bir şey yok. Eğer birkaç kere izlenecekse, birkaç kere izleyecekseniz diğer sunumlarımı YouTube'da bulabileceğiniz diğer sunumları izlemenizi öneririm. Akademik bir dil kullanılmayacak. Akademik bir dille konuşmayacağız. Gündelik dilde konuşacağız. Bu akademik ortamda olmadığından ya da bu literatürü takip etmediğimden dolayı değil, bu dilin kendine has bir iletim sorunu olduğunu düşünüyorum günümüzde hakim olan akademik dilin. Bu yüzden gündelik dille konuşacağız. Her şeyden önce şunu söyleyeyim, ben ikna etme çabasında değilim. Söylediklerimin tamamı yanlış olabilir. Burada söylediğim bütün cümlelerin hepsi yanlış olabilir. Yanılıyor olabileceğimi baştan bilerek dinlemenizi istiyorum. Çünkü bizi doğruya yaklaştırabilecek tavırın bu olduğunu düşünüyorum. Ulaştırabilecek değil, yaklaştırabilecek. En baştan bizim yanılabileceğimizi kabul etmek gerekiyor. Şimdi bana sık sık mail olarak gelir. Ne okuyorsun, ne okuyalım gibi sorular gelir. Bunları da ben elimden geldiği kadar gerçek kimliğiyle yazan insanlara üşenmeden yanıt veririm. Hepsine yanıt vermeye çalıştım bugüne kadar.
Ne okuyorum? Bu soruyu birçok kişi kendince cevaplandırabilir. Bu bir liste verirseniz eğer, bu liste kişisel bir liste olabilir. Genellikle de öyledir. Ben de size kişisel listemden birkaç tanesinden söz edeceğim. Bazen şöyle bir tavırla karşılaşır insan. Bir kitap ismi söyler, önemli bir kitaptır ya da önemli bir yazardır. Sonra ne, hiç okumadın mı bunu diye devam eder. Örneğin ne, Suç ve Ceza'yı okumadın mı? Ya da ne, hiç Tolstoy'u okumadın mı? Hiç Sait Faik okumadın mı? Der. Ve söylediği cümle doğrudur. Gerçekten de söylenen yazarların adı dikkate alındığında mutlaka okunması gerekli yazarlardır. Bu tavırla herkes az çok baş başa kalmıştır. Bu tavırla herkes karşılaşmıştır. Kitap okurları mutlaka karşılaşmıştır ve kitap okurları genellikle bu tavır karşısında utanırlar. Kendilerini suçlarlar. Neden ben hiç Balzac okumadım? Neden Anna Karenina'yı okumadım? Neden şu yazarı okumadım diye. Oysa bu cümle tüketilemeyecek bir cümledir. Çünkü bunu herkes için söyleyebilirsiniz. Önemli bir yazar ismi alırsınız ya da bir kitap adı, mutlaka okunması gereken bir kitap adı alırsınız. Ve bunu hiç okumadım mı gerçekten dediğinizde bu büyük bir eksikliktir. Bu yazarın adı Dostoyevski olur, Proust olur, Sait Faik olur, Beckett olur. Buraya yüzlerce yazar ismi, önemli yazar ismi yerleştirebilirsiniz. Binlerce kitap ismi yerleştirebilirsiniz. Ama bu cümle tüketilemeyecek bir cümledir. Çünkü dünyanın en çok kitap okuyan yazarını bile, en çok kitap okuyan insanını bile getirseniz, haftada 3 kitap, 4 kitap okuyan bir okur bile getirseniz, birileri bu okur için bu cümleyi kurabilir. Çünkü soruyu soran her zaman avantajlıdır. Mikroskop başındaki insan, mikroskopun önündeki lamda duran bakteriden avantajlıdır. Her zaman gözleyen, gözlenenden avantajlıdır. Dürbünün arkasından bakan kişi, dürbünün önünde duran nesneden avantajlıdır. Koltuktaki seyirci izlediği sahneden avantajlıdır. Her zaman gözleyen, gözlenenden, sorgulayan, sorgulanandan avantajlıdır. Bu çünkü tanrısal bir konumdur. Soruları soranlar, yargıları ortaya koyanlar her zaman öbüründen avantajlıdır. Ama şunu söyleyeyim size, bir ölümlü böyle bir cümle kurmamalıdır. Nedendir? Çünkü bu cümleyi herhangi bir insan için kurabilirsiniz. Az önce de söylediğim gibi.
Şöyle düşünelim. Haftada 2 kitap okuduğunuzu düşünün. 52 hafta var. Ayda, yılda 100'e yakın kitap okumuş olursunuz. 50 yıl okuyacak olsanız 5000 tane kitap. Haftada 4 kitap okusanız 10.000 civarında kitap okuyabilirsiniz. Yani dünya üzerinde 9-10 yaşından itibaren başlayıp 70-80 yıl yaşasanız dahi, haftada 2 kitap, 3 kitap, 4 kitap bitirseniz dahi milyonlarca kitabın adını bilmeden, milyonlarca kitabı okumadan öleceksiniz. Binlerce yazarın adını dahi duymadan, milyonlarca kitabın kapağını bile açmadan öleceksiniz. Bu bir kısıtlılıktır ve bu kısıtlılığı bilirseniz daha iyi olur. İnsan kendi kısıtlılıklarını ve sınırlılıklarını bildikçe bunları genişletmek için kendine bir itki bulacaktır. Kaldı ki bazı kitaplar, bazı yazarlar o kadar çok çevrilmiştir ki bunları okumak yıllar alır. Bir kere bile okuyup, bir kere bile okuyarak anladığınızı düşünürsek, varsaysak bile bu çok büyük bir zaman alır. Örneğin Foucault'un neredeyse Öksürse Foucault çevrilmiş 1 metre benim kütüphanemdeki kitapların miktarı. Bakın 10 tane, 20 tane, 30 tane demiyorum, metre olarak kullanıyorum. Bauman'ın kitapları 1 metreden de fazla, 1,5 metreye yaklaşıyor neredeyse. Yani bir insanın bunları okuması herhalde yıllar alacaktır. Dolayısıyla şunu demek istiyorum, bir ölümlü böyle bir cümle kurmamalıdır. Ne hiç şunu okumadım mı gerçekten diye bir şey söylememelidir. Çünkü herkesin okumadığı çok önemli yazarlar var. Okumadığı çok önemli kitaplar var. Bunu öncelikle bilelim. Peki, size bazı kitaplar önereyim ben. Daha önce de yer yer maillerimde söylemiştim, sunumlarımda kullanmıştım. Kitap slaytını gösterebilir miyiz? Bazı yazarlar var. Diğer sunumlarda da, diğer programlarda da bunlardan bahsedeceğim. Bazı yazarlar insanın hayatını gerçekten değiştirir. Bazı kitapları değiştirir. Carl Sagan benim için böyle biridir. Birçok kitabı var. Türkçe'ye birçok kitabı çevrildi. Bakın, Karanlık Bir Dünyada Bilimin Mum Işığı kitabı TÜBİTAK yayınlarından önceden yayınlanıyordu. Şimdi Say Yayınları bunu çıkardı. Kitap slaytını koyabilir miyiz? Kitap slaytını koyabilir miyiz? Reji.
Evet. Kozmos. Kozmos benim için en önemli kitabıdır. Cennetin Ejderleri, milyarlarca ve milyarlarca birçok kitabı var. Kozmos aynı zamanda bir belgeseldir. Carl Sagan kendisi çekmiştir bu belgeseli. Sonradan bunun güncellenmiş bir başka versiyonda yapıldı. Neil deGrasse Tyson tarafından. Çok eskiden 80'li yılların sonunda, 90'lı yılların başında belki en az 30 sene önce bunun belgeselini TRT gösteriyordu. Çok önemli bir kitaptır Kozmos. Eğer okunacaksa Carl Sagan, Kozmos ve Karanlık Bir Dünyada Bilimin Mum Işığı okunabilir. Başka yazarlar da var. Bunlar doğayı doğada açıklayan yazar kısmı. Çok fazla örnek verebilirim ama birkaç tanesini burada söylüyorum sadece. Daniel Dennett bunlardan biridir bence. Bu klasik bir kitabı, Darwin'in Tehlikeli Fikri. Aklın Gözü, Douglas Hofstadter'le birlikte yazdığı bir kitap. Eski bir kitap. Eskiden Boğaziçi yayınlarından çıkardı. Bunların hepsi Alfa'da çıkıyor. Gayet çarpıcı bir kitaptır. Önemlidir. Örneğin Stephen Jay Gould, Richard Feynman gibi yazarlar da bunlara dahil edilebilir. Yine bir başka yazar Edward Wilson, Doğanın Gizli Bahçesi bu ilk çevrilen kitabıydı. İnsan varlığının anlamı, yeryüzünün sosyal fethi vesaire. Özellikle bu insan varlığının anlamını çok önemli buluyorum. Şimdi nedir bu yazarların özellikleri? Bunların Daniel Dennett hariç bunlar bilim insanları ağırlıklı olarak. Daniel Dennett aynı zamanda felsefeyle de uğraşan bir felsefeci. Bilim insanları bunlar ve bu kitaplar da bilim kitapları. Bu kitaplar doğayı doğada açıklayan, bilimsel düşünceyi öğrenebileceğimiz kitaplar. Gerçeklikle olan ilişkimizin kaba doğrultusunu gösterebilecek kitaplar. Bunlardan bunu öğrenebiliriz. Bilimsel yöntemi öğrenebiliriz. Bu kitapların bir özelliği, bu yazarların, bu gösterdiğim kitapların bir kısmında benim hiç katılmadığım ya da farklı, zaman zaman bana göre yanlış olan birçok şey de var. Ama bilimsel düşünceyi bunlardan öğrenebiliriz. Bu kitapların yazarların hepsi Avrupa ve Amerikalı yazarlar. Birçoğu da anti-Marksist yazarlar. Bunu söyleyelim. <clears throat> Anti-Sovyetik olmak neredeyse bugünkü bilim camiasında baskın olan tavırdır. Açıkça anti-Marksisttir Edward Wilson, böyle biridir mesela sosyobiyoloji kuramı. Alaaddin Şenel'in bu kemirgenlerden sömürgenlere kitabı, İnsanlık Tarihi kitabında net bir şekilde eleştirilir. Kısmen doğrudur, kısmen katılmadığım tarafları vardır. Ama Edward Wilson'dan ben çok şey öğrendim. Burada yazanların hepsinin yine doğru olduğu anlamında değil. Bu insanlardan ne öğrenebilirsiniz? Bu insanlardan Marksizm öğrenmek isteyen tabii ki öğrenemez. Bu insanlardan siyaset öğrenmek isteyen tabii ki öğrenemez. Bunu bilerek okumanız gerekiyor bu kitapları. Ben de öyle yaptım. Doğayı doğada açıklama anlamında önemli yazarlardır. Bu beyinlerden çok şey öğrenebiliriz. Şimdi ben başka bir kitaptan bahsedeceğim bunun dışında. Zola'nın Germinal kitabından. Başlık, ilk programımızın başlığı sınıf kiniydi. Sınıf kinini bu kitap üzerinden anlatmaya çalışacağım. Zola Germinal kitabını 19. yüzyılın sonuna doğru yazdı. Çok okuyanlar bilir. 5 defa da sanırım filme çekilmiş bir kitaptır bu kitap. Bir grevi anlatır. Fransa'da geçer olay. 1885 yılında yazılmıştır bu kitap. Ama 1864'te olan bir grevi anlatır. Zola bunun için tabii çok dönemin önemli yazarları gibi çok incelemiş, madenlere gitmiş. Orada o sırada olan bir grevi incelemiş. Oradaki insanları tek tek incelemiş ve bu kitaptaki zenginliği bu gözlemler tarafından üretilmiştir. Çok zengindir bu kitap. Çok dehşet bir kitaptır aynı zamanda. Gerçekten kelimenin normal anlamıyla dehşet içerir çok fazla. Vahşi bir romandır bu roman. Korkunç bir sınıf çelişkisi vardır. Burada madende yaşayan insanların o halini hiç romantize etmeden çok vahşi bir biçimde verir. Tabii kitaptaki karakterler herhangi bir karakter değildir. Okuyanlar bilir. O karakterlerin her birinin bir toplumsal karşılığı vardır. Mesela en dikkat çeken karakter, hani hiç incelemeden aklınıza ne kaldı diye soracak olursanız benim aklımda Souvarine karakteri kalır. Orada anarşizmi temsil eden karakterdir. Bakunin'i çağrıştırır. Filmde de Claude Berri'nin çektiği, 90'lı yıllarda çektiği filmde de bu karakter Neredeyse Lenin'in kopyasıdır. Yani bu kadar birbirine benzerdir. İlginç bir karakterdir. Diğerleri de öyle. Ben burada kitabı tek tek analiz etmeyeceğim. Sadece o sınıf kinini bu kitap üzerinden açıklamaya çalışacağım. Şimdi bu kitap okuyanlar bilir. Bu kitapta neler var? Bu kitapta işte bir grev oluyor. Grev sonucunda işte işçiler ayaklanıyor, maden işçileri. Oradaki askerlerle karşı karşıya geliyorlar, güvenlik görevlileriyle. Sonra bunların içinden biri güvenlik görevlilerinin ateş açması sonucu öldürülüyor. Sonra işte grevden vazgeçiyorlar. Fakat tam madene indikleri sırada bu anarşist karakter olan Suarin madeni havaya uçuruyor. Göçük altında kalıyorlar vesaire vesaire. Şimdi burada bir sahne var. Birçok sahne var. Dehşet sahnesi vardır. Çok katı, gerçekçi, rahatsız edici derecede gerçekçi şeydir. Hiç romantize edilmez. Diğer fotolar olan kısma geçebilir miyiz? Evet. Örneğin bu sahne çok dehşet bir sahnedir. Bir bakkal vardır. O bakkal alışveriş yapan, açlık sınırında zaman zaman aç kalan kadınların ekmek ve şeylerini, ihtiyaçlarını işte onlarla cinsel ilişkiye girerek, onları buna zorlayarak verir ve bütün bu kadınlar nefret eder ondan. Sonra ayaklandıklarında ilk yaptıkları şey bu kişiyi yakalamaktır. Bu bakkal kaçar, bunu yere düşer. Yere düştükleri zaman bunu alır linç ederler. Ve en son bu kadınlardan bir tanesi bakkalın cinsel organını keser ve böyle havaya kaldırır adeta bayraklaştırarak bu gördüğümüz, ekranda gördüğümüz fotoğraf bu sahnenin filmdeki sahneye aittir. Bu kadınların kocaları da böyle dehşet bir şekilde bakarlar. Dehşete şaşırırlar yani niçin bu kadar? Çünkü çoğunun bundan haberi yoktur. Bu bakkalın bu kadınları cinsel ilişkiye zorlayarak mal vermelerini bilmezler. Çok kötü bir sahnedir bu. Ama daha kötüleri de var burada. Sınıf kinini ben edebiyatta en çok burada gördüm. O yüzden bunu anlatıyorum. Şimdi bu gördüğümüz kadın, genç bir kadın, Cecil. Şapkalı olan da Bonmort Baba diye geçer. Bonmort Baba yaşlı bir işçidir, maden işçisidir. On yıllarca madende çalışmıştır. Hastadır ve en son oğlu ölmüştür madende. Madenci, kendisi de madencidir, oğlu da madencidir, öldürülmüştür.
Bu Cecil çok iyi niyetli bir kızdır. Maden sahibinin kızıdır. Bonmort Baba da bir madencidir. Madencilerin olduğu evde bir işte kulübe gibi bir yerde sobanın başında oturur. Sürekli öksürmektedir, hastadır aynı zamanda. Ve çocuğu ölmüştür. Çocuğunu kaybetmiştir. Cecil buna çok üzülür. Madencinin, <clears throat> zengin madencinin zengin kızı. Fakat çok iyi niyetlidir. Gelir, bir hediye çantası gibi bir şey yapar. Bonmort Baba'nın evine gelir ve ona iyi dileklerini sunar. Üzüntüsünü belli eden bir şekilde gelir, yaklaşır, üzüntüsünü dile getirir ve hediyesini verir. Bonmort Baba oturmaktadır sobanın başında. Kalkar, Cecil'e yaklaşır, yaklaşır, yaklaşır. Göz göze gelirler ve ondan sonra Cecil'i boğar. Cecil'in boğazını, kendisinden kat be kat güçsüz olan Cecil'in boğazını sıkar ve onu boğarak öldürür. Şimdi çok dehşet bir sahnedir. Biraz önce gösterdiğim sahneden daha dehşettir. Çünkü iki sempatik karakter vardır burada. İkisi de iyi karakterlerdir. Ve bu iyi karakterin biri diğerini öldürür. Bence bu kitabın zirvesi burasıdır. Nasıl olur böyle bir şey? Birkaç tane dehşet vardır burada. İyi bir genç kız çok alakasız bir yere, haksız bir şekilde öldürülmüştür. İyi bir insan, suya sabuna dokunmayan, karıncayı bile incitmeyecek biri bir anda bir katil olmuştur. Tuhaf bir durum olmuştur. Nasıl olur bu dersiniz. Bu sınıf kinidir işte. Neden böyle? Şimdi sınıf kini genellikle çok alakasız bir yerde ortaya çıkar. İnsan toplumundan yapılmıştır. Bu cümleyi çok severim. İnsanın kendi kararları, yaptığı işler çoğunlukla toplumuyla paraleldir ve toplumunu yansıtır insan. İnsanda çok fazla kendi toplumu vardır. İnsan toplumunu yanında taşır. Şimdi burada da Bonmort bir kin duyuyor. Bir hayatı boyunca bir fakirlik çekmiş. Hayatı boyunca büyük acılar çekmiş. En sonunda çocuğu, o da madende çalışan çocuğu ölmüş ve orada duruyor. Karşısındaki kişi ne kadar iyi niyetli olursa olsun, madencinin zengin kızı. Yani karşısında bir zengin var. Bütün bu sınıfsal kinini, yaşamış olduğu bütün bu sıkıntıları onu boğarak ortaya çıkarıyor.
Sınıf kini böyle olur zaten. Çoğunlukla oluşan şey budur. Sınıf kini her yaşantıda ortaya çıkan fakat kendisi olarak ortaya çıkmayan, farklı noktalarda, farklı şekillerde ortaya çıkan bir şeydir. Sınıf kininde eğer gerçekten doğrudan bir sınıf kini yaşanmış olsa bu kişi kendisini sömüren işte patrona, kendisini sömüren işverenine tepki göstermesi ya da şiddet uygulayacaksa ona şiddet uygulaması gerekirken belki dünyadaki en son kişiden, en iyi niyetli kişiden, kendisini düşünerek gelmiş iyi niyetli bir kızı öldürerek bunu ortaya koyuyor, ortaya çıkarıyor ve bunun farkında değil. Genellikle böyle olur. Fakir bir insandır, bir hamaldır mesela. Kendisini fakir bırakan insanlara karşı göstermez de değil, kolunda dövmesi olan bir kişiye gösterir. Çünkü kendi kültürel kodlarının dışında, kendi kültürel kodlarının karşısında bir kültür olarak kodlar onundaki o kişiyi. Tiyatroya giden bir memura, sanki kendisini sömüren oymuş gibi, kendisinin bu kadar acı çekmesinin sebebi bu kişiymiş gibi yapar. Plajda bikiniyi dolaşan kadına gösterir bu tepkisini o fakir kişi. Ya da tersi. Diyelim laik bir duyarlılığa, cumhuriyet duyarlılığına sahip olan bir kişi sanki içinde yaşadığı sıkıntıları karşıdaki diyelim amfiye gelen başörtülü kız yapmış gibi ona gösterir bu tepkisini. Fakir işçi patronuna değil de arabası olan mühendise gösterir ya da orta sınıf çalışanına gösterir. Bu tepkisi böyle ortaya çıkar. Değerli dinleyenler, eğer herkes sınıfına göre oy verseydi dünyada, dünyanın bütün ülkelerinde çalışan sınıfları temsil eden kurumlar başa geçerdi. Sosyalist partilerin hepsi iktidarda olurdu. Çünkü çalışan sınıf her zaman daha kalabalıktır. Egemen sınıfa göre, zengin sınıfa göre her zaman daha kalabalıktır. Ama neredeyse hiçbir yerde böyle görmeyiz. Çok çok az görürüz. Genellikle çalışan sınıf, ezilen sınıf, toplumun en altındakiler zenginlerin çıkarını temsil eden partilere oy verir. Ya da göreli daha zengin olan, daha geçim sıkıntısı yaşamayan, geliri daha iyi olan insanlar sosyalist partilere oy verir. Yani herkes kendi sınıfını temsil eden partiye çoğunlukla bugünkü durumda vermez oyunu. Zengin, Türkiye'deki seçim sonuçlarına bakın. Zengin mahallelerin, zengin ilçelerin işte daha sol partilere oy verdiğini ama en fakir yerlerin, en fakir semtlerin, ilçelerin sermaye sınıfını temsil eden, onun çıkarlarını gözeten partilere oy verdiğini görürüz. Bu sınıf bilincinin bilince çıkmadığı anlamına gelir. Sınıf bilinci, özür dilerim, sınıf kini ne işe yarar? Sınıf kini kendi başına bir işe yaramaz. Ya da kontrolsüz bir güçtür kendi başına. Gider işte Cecil'i öldürür. Gider alakasız bir insanı, aslında kendi sınıfından olan, kendine benzeyen bir insana bütün kinini oraya dökmesine sebep olur. Emek sermaye çelişkisi keskinleştikçe sınıf kini artar. Fakat sınıf kini günümüzde daha da fazla olmak üzere kültürel bir eksende akmaktadır. Kültür kodları gerçek olmak zorunda değildir. Yani sınıf kinini gösterdiği kişi zengin olmak zorunda değildir. Kolunda dövmesi olan herkes zengin değildir. Ya da tiyatroya giden kişi zengin değildir. Ama bu kişi, bu fakir hamal diyelim, onu karşı kültürde kodluyorsa bu kin kolaylıkla ona karşı ortaya çıkar ve bütün intikamını onlardan alır. Patronlar genellikle sınıf kininin nesnesi değildir. İnsanları sömürenler, sermaye sınıfının temsilcileri sınıf kininin nesnesi değildir. Ve bana göre sermaye sınıfının en büyük başarısı bu sınıf kinini kültür ekseninde yaşanmasıdır. Sınıf kinini kültür eksenine aktarmasıdır. Bu korkunç bir servettir. Yine ezilen sınıfların, kurumlarının büyük bir başarısızlığıdır aynı zamanda. Sınıf kini, sınıf ekseninde yaşanmadıkça bir enerji çeşitli yerlere serseri bir şekilde akar gider. Egemenlerin en büyük servetidir bu sınıf kininin sınıf ekseninde değil, kültür ekseninde akması. Sınıf kini sınıf bilincine dönüşmedikçe serseri bir mayın gibi kimi vuracağı belli olmaz bir şekilde ortalıkta dolaşır. Emek sermaye çelişkisi arttıkça, keskinleştikçe, insanlar yoksullaştıkça sınıf kini artar dedik. Ama bu sınıf kini Hiçbir zaman sınıf bilincine dönüşmedikçe serseri bir mayın olarak etrafta dolaşır. Ezilen sınıfların ideologlarının ya da kurumların yapması gereken şey sınıf kinini sınıf bilincine dönüştürmesidir. Sınıf bilincine dönüşmüş müdür bazı sınıfların kini? Evet, egemen sınıf bunun bilincindedir. Ama ezilen sınıflar sınıf kinini biraz önce söylediğim çerçevede yaşar çoğunlukla. Sınıf kininin sınıf bilincine dönüşmesi gerekir. Bu ilk programdı. Burada kesiyorum. İlerleyen programlarda farklı konularda yine konuşacağız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.